Elimizde even differentiable bir function var. Bunun derivative'i hakkında ne diyebilirsin diye soruyor. Even, yani even fonksiyonlar için en güzel örnekler polinomlar bence. Eğer evensa şu tipte bir polinom oluyor. Burada bir constant da olabilir. X üzeri 4, x üzeri 6 falan filan. Şurada gördüğünüz bütün power'lar çift değerler alıyorlar. Bu adamın türevini alırsam herkes odd bir sayıya gideceği için muhtemelen odd olacak. Ben de onu bekliyorum zaten. Peki öyle mi? Bir de ona bakalım. Even function, yani bu bahsettiğimiz bir tane örnekti. Genel olarak örnekleri ben çoğunlukla polinomlar üzerinden varsa onlar üzerinden düşünüyorum. Daha hızlı anlaşılıyor oradan. Şimdi even fonksiyonu neyi sağlıyordu? Domaindeki bütün adamlar için f even demek. Eksi x koyduğumda x'teki değerini vermesi demek. Yani eksi x ve x sanki bu şey sıfır noktasından sağa ve sola aynı mesafeyi kat etmişim gibi düşünürseniz y ekseninden, pardon, y eksenine göre simetrik bir fonksiyonum var. Bu adamın türevini de alabiliriz ama burada x'e göre türev alalım. Sol taraftaki f'in türevi eksi x çarpı bir de içinin türevinden eksi gelecek. Buradaki adam zaten f'in türevi olacak. Yani f'in türevi de içerisine eksi x koyduğumda x'e aldığı değerin eksisini veriyormuş. Bu da zaten f'in türevi odd demek. Domaindeki bütün x'ler için bu doğru olduğu için. Yani give reasons diyor, zaten açıklamasını, proof'unu hatta yapmış olduk.